Eski kocanın işi yoktu, iş verdim.
Kimse demiyor amına. Yine ceza yedim.
Ay!
Yemek, sigarası yoktu, cebine koydum, karnını doyurdum.
Aa, inanmam.
Kamyon yoktu.
Neyin yoktu?
Kamyonu yoktu, ona kamyon aldım 40 TL kendi hesap kartımla. O daha sonra ne yaptım ben? Sana çok şey yaptım. He, en son da bana 1200 EFT yaptı dün. Bana lazım dedim, akşam vereceğim. Şimdi o 1200 TL 12 TL göndermişim ona.
Akşam oldu, verdin.
Yani aramızda iki tane sıfırın lafını ediyor. Çok ayıp ediyor bu aralar. Gerçekten kendi bırak.
Aa.
Yayındayım kardeşim benim, sormuşsunuz da 12'de yayındayım. Beni soranlar var mı yani İnsan yaş.
Çağla Baba.
Suzan teşekkürler.
1200 TL'sine yazıldık. Hakkımız değil mi?
Az bile yapmışsın.
Ya bak herkes aynı şeyi söylüyor. Nedense seni kime şikayet etsem seni haklı bulmuyor Erkan ya.
Ulan kazandırmış mı var ama?
Yani hiçbir şekilde seni destekleyen yok. Bak kamyon sağa gir, sağa gir, sağa gir.
Bir dakika. Sağa gireceğim bir dakika.
Patlatacaksın Erkan.
Bir dakika kardeşim, ben bu yolları biliyorum.
Erkan bok biliyorsun.
Ben bu yolları biliyorum.
Biz buraya ilk defa girdik ya.
Kardeşim Berlin yolu işte.
Kamyon arkasında ne yazıyor?
Elbet bir gün.
Kamyonun arkasında senin zirven, benim zeminim bebek amın.
Ay.
Hakikat biz kamyon arkası yazmadık ha.
Kamyon arkasında senin zirven, benim zeminim bebek amın.
Dur dur şimdi ona da para isteyeceksin.
Bir şey de gözünden kaçmıyor.
Çağla Baba bir ara
Bebek aman.
al bebek atı. Şaka. Çağla Baba bebek.
Allah belanı verin.
Olsaydım böyle vites değiştirseydin.
Geçti o iş.
Keşke yanında olsaydım.
Sen git başkalarının vitesini değiştir artık.
<laughs> Erkan hakikat niye hiç benle şey yapmışsın? Mesela bana niye değiştirdin?
Ha yani. Berat yanında. Değiştir bakayım, Berat'ın vitesi değişiyor mu?
Bir dakika.
Bu vites kolu gerçekten onun o minnacık avuçlarına sıkacak bir topuz değil.
Yolda kaza olmuş, bir dakika bakın bir tanıdık var. Berat abi bak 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 yolda kaza olmuş valla, bakın bir tanıdık var.
Parfey teşekkürler.
Orası kapatmış.
Küfür et.
Yolu kapatmışlar ya.
Ay bu gerçekten araba sürse yandık.
Erkan vallahi bak.
Bak bak göster, kaza olmuş. İnemiyorum da arabadan.
Arkadaşlar şimdi Doğuk'ta kaza olmuş, Irak'tayız şu an.
Baksana ileride kaza var, al.
Süleymaniye'ye giderken yolda kaza olmuş.
Al itfaiye var önünde. Al.
Heh, gel ben sandım o yola girme. Az önce ben ne dedim? Arkadaşlar ben demedim mi girme?
Ya kardeşim. Hadi şimdi günümüz var ya, malı yetiştireceğiz ya yeter ya.
Ben demedim mi girme? Ha birazdan yayın açacaksın. 20 dakika gel oradan çık.
Ben
Bütün heyecanımızı, keyfimizi bugün öldürdü ya.
bir dakika ben halledeyim.
Arkadaşlar hediyeler için teşekkür ederim. Sağ olun, biraz Çağla Baba'ya atın. Birinci olsun Çağla Baba bugün.
Ayıp ya.
Ne birincisi ayol, ben 119'da.
Ya ben de sana uzak değilim bugün 85 ha.
Ulan yola bak ne kadar uzadı ya.
İşte Erkan bilerek bu kamyon mamyonu bana şey yapmış ya, ben aklımı hep oraya vermiş.
Bir şey diyeceğim. Erkan gerçek hayatta ehliyeti var mı?
Var. Bir de şey itfaiye ehliyeti var. Kamyon ehliyeti var.
Uçak bile kaldırıyorum ben.
Trafik polisi
<laughs> Uçak bile kaldırıyor.
Uçak bile
çocuk sürücü diye çevirmiyor mu?
Yok.
<laughs> Ona özel pedal yapmışız, ayakları yetişmiyor. Bir çubuk takmışız, pedalı üstüne takmışız.
Yolu ne hale getirdiler ya. Ya yolumu uzattılar, 15 dakikalık yolu 2 saat yaptılar ya kaza var diye ya.
Erkan Allah belanı vermesin. Bak bak gene aynı hata yapıyorsun.
Kardeşim aracı sağa çekin. Biz beklemek zorunda mıyız ya?
Sol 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 sol.
Kırmızı ışık inşallah şirkete yazılıyor. 10 tane troll.
Bütün cezayı yazdırdı plakaya.
Evet.
Çağla Baba.
Abi.
Aa Çağla Baba yüzden oldu. Bir kere de küçücük oldu.
O şeyden efektendir. Ama Çağla da karizmadır ha.
He?
Sen de mi Brutus?
Benim rahatımı sen bozuyorsun.
Sen niye öyle dedin onun kalbini kırmış?
Şimdi tezgara.
Benim rahatımı bozan sensin.
Ay bir de benim kalbimi düşünüyor. Onun kalbini kırmışsın diyor. Benim kalbimin içine sıçmış.
Bebeğiniz Irak yollarında kaçakçılık yapıyorsunuz.
Eyvallah sen.
Erkan kamyona sizi götürüp getiriyor.
Eyvallah tırla seni tıra saklardım. Çocuğumuzu yanıma alırdım. Ne güzel olurdu kaçak çek.
Vallahi o çocuğun saçı yok kamyonda beyazlardı.
Oğlum nasıl yerli?
Bir daha indirmez diyor çocuğu.
Şimdi tam Irak'a gidelim. Orası.
Sen ya.
Yakala yakala. Oğlum ne sola mı yapıyorsun?
Ya düşünsene kendisi bu kadar kocaman kamyonu sürüyor ama gel gör ki sürmeyi de bilmiyor.
Az önce onu fark ettim. Ben uzun boyluyum. Kamyon büyük.
Bak sadece şu hebata bak, bir de o kamyon hebatına bak. El freni kadar.
Ya kardeşim benim. Bir dakika. Ya kardeşim madem yavaş gideceksin niye sol şeride geçiyorsun? İn aşağı. Puh! İn aşağı in in.
Ay Erkan stüdyoya baksana, ışıklar. Çift PC.
Ya kral bizim evde yok yok. İnternet kafe gibidir. Drone bile var. Helikopter bile var bahçede.
Ben şu malımı getirmedeyim.
Aa.
Yayına gireceğim.
Ha. Arkadaşlar Hebele bu gece yayın açacak. Dün hastaydı. Bugün çok şükür gebermedi.
Kardeşim o arkadaki bana yaklaşmasın. Bir tane tampon vururum.
Ama bak 40 TL'ye kendimize bir kamyon aldık. O kadar süsledik püsledik. O kadar yol gittik. Şirket bize uyarı vermedi. Şu an 4 tane uyarı 10 dakikada yedi. Ben kullanırken bir tane uyarı gelmedi ya.
Ya tamam o kırmızı ışık.
6 tane ceza, bir 10 kilometre yol gitmişsin. Gerçek hayatta bunu yapsa yok mu? Arabayı teslim et, cezaları öde.
Ya kırmızı ışık ihlali veriyor sadece.
Onu PlayStation'da mı oynuyor?
He?
PlayStation'da mı oynuyor onu?
Yok PlayStation
Yok yok. Bilgisayar emülatör.
olmuyor ya. Seri değil. Burada daha güzel.
Ben bir tane direksiyon bir tane de vites alacağım. Süre her gün oynayacağım.
Oğlum vitese ne gerek var? Zaten yanında ya. Baba. El freni vitesi falan var yani.
İşte fahş söyle.
Onlardan şüphen olmasın.
Bir dakika işte fahş söylemen yayında. İşte fahş.
Haddini bil Erkan.
Getirdim arkaya.
3 kere özür dile.
Bir dakika bakayım ne kadar para verecekler.
O kamyonu öyle bırakma.
Yok öyle bıraktım onlar getirdi.
Ya gerçek hayatta düşünsene Erkan trafikte. Erkan sen yayının geldi artık bırak da biraz orada işi büyütelim.
Bu çocuk. O 18 bin euro aldım tamamdır. İki araba parası çıktı.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın bu gece aklımızı çalmış. Vallahi bir seferimiz vardı.
Ben yayına giriyorum.
Erkan sen yayını aç.
Oyun ne diyorlar?
Birazdan hepimize... Nasıl?
Oyun ne diyorlar? Bin defa sorduk cevaplamıyor diyorlar.
Oyun ETS 2.
Ciddi.
Euro Truck Simulator. Yani ismini okuyamıyorum amına.
Ya tırcı yazın çıkıyor zaten.
İngilizce, İngilizce.
Tırcıyı İngilizceye çevirin.
Yok yok.
Fırcı.
Euro Simulator ya.
He. Millet yolda otostop çekenleri alıyor. Bu oyunda aramızda kalsın. Erkan 6 tane adam öldürdü. <laughs> Kamyon hepsinin üstünden geçti. <laughs> Yusuf Şaşmaz abi hoş geldin. Arkadaşlar hediyeleri ayın 19'una saklayalım. Sensiz sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Çok tehlikeli şeyler olacak. Takip etmeyenler ayın 19'unda sayfayı gizleyeyim. Yarışmaya bu sefer gizli katılacağım. Çünkü şikayet ettiler diye bizim yayınımız sürekli ceza yiyor. Bu yüzden takip etmeyenler, yayına gelmek isteyenler buradan direkt üstten. Alttan da Adilen açtın, ziline basın, bir bildirim açın. Tamamdır.
Ne gizli?
Çağla Baba ayın 19'unda yarışmayı izleyeceksin.
Ayın 19'una gelirsek.
Vallahi ayın 19'da bizim tanıdık fenomenlerden inşallah hiç kimse yayın açmaz. Yoksa vallahi vay memleketin haline. BLFC oraya
Herkesi tanıttırırsanız, tanıdık fenomeniniz çok olur.
40 bin. Ya valla bir sürü oldu. Biz kime el attıysak daha sonra onlar bize harbiden farklı el attı. Yani bizden götüren götüren ama insanlar kimin hain, kimin iyi, kimin kötü olduğunu biliyor. Bu yüzden sorun ne?
Ben yayına geçiyorum.
Bir sürü ortağımız olabilir ama bu işte her zaman zirve Çağla Baba'dır.
Hak eden kazansın. Kendinize iyi bakın. Hebele yayın açacak şimdi.
Dikkat et. Daha siz yayında devam edersiniz.
Ya o siyah kaça nerede o siyah kaça?
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Siyah peşe hangisi ya bu? Arkadaşlar hele bir yayınıma bir girsene. <clears throat> Ben de mi öyle görünüyor?
Ne? Chat mi?
Ben şey, niye? 2 saat önce değil.
Tamam hep ben chat de öyle, ben chat de öyle.
Herkes de mi öyle? Bir gir hele ben bir şeye bakacağım.
Yani bazen geçiyor.
Bak şu an BLFC yazdı. Sen, arkadaşlar herkes buraya bir tane A harfi bıraksın.
Ben yayına giriyorum.
Sen gir biz oraya geliyoruz. Bir bakayım öyle ama bir bakayım.
Sen o düşmüyor, düşmüyor.
Ben bir şeyi kontrol edeceğim. Azat bir versene. Azat yok.
Vallahi düşmüyor ya, senin chat geç düşüyor. Ben biliyorum abi.
Takip etmeyenler sol üstten takip. Ben yayını yarın açacağım. Bu gece yayını açmadım. Ya da birde açarım. Saat 1'de.
Bir daha açacağım.
Arkadaşlar tam 1'de yayında olacağım. Saat 1'de görüşürüz. Ben biraz kamyon oynayayım. Erkan o trafik cezalarını falan oradan sileyim. Nurullah Kale abim teşekkür ederiz. Hep birlikte Erkovski'nin yayına BLFC yazıyoruz. BLFC ile basıyoruz. Erkan'ı izliyoruz. Ben burada kamyon sürerken o yayın açacak. Görüşürüz. Saat 1'de yayında olun arkadaşlar. Saat 1'de yarışmayı soran arkadaşlar. Ayın 19'unda saat 1'de gelin Erkan'la bir soru cevap yapalım. Orada şimdi Instagram'dan sorayım. Sormak istediklerinizi gidin Instagram Berat Licex'ten sorun.
Bir dakika.
1'den 2'ye kadar yayın sürecek. Bugün olay uykusun bir de kamyon sabahtandır oynuyorum. Gözlerim bozuldu. Kendinize dikkat edin abi. Büyüklerimin elinden küçüklerimin gözünden öpeyim. Görüşürüz.
Tüm Türkiye'ye selam olsun, tüm dünyaya selam olsun. Bizi kimlerden izliyorsa Slavures. Oo, Bauz abim hoş geldin. Ayın 19'unda arkadaşlar hepinizi yarışmaya bekliyorum.
Evet yayındayız arkadaşlar.
Bir kamera arkası yap Erkan. İşte böyle.
Evet, DJ
<laughs>
başlıyor. Başlıyor, başlıyor. Helikopter geldi, şöyle geldi,
Arkadaşlar herkes Erkan'a bir BLFC mor kalp Bauz abim şeref verdin. Ayın 19'unda hepinizi yarışmaya bekliyorum abi. Görüşürüz. Ben kamyon sürüyorum. Saat 1'de görüşürüz. Hepinizi bekliyorum.
Eyvah, eyvah, eyvah. Var, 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 var.
Aa, gece 1'de görüşürüz. Burada 3000 kişiyiz. Erkan kamera arkası ver, poz ver. Erkan ver, oraya geliyoruz. 3000 kişiyiz. Oraya göç ediyoruz. Berat sana sürpriz yap. Berat sürpriz yap. Sensiz bekle, seni moderatör yapacağım.
25 gün önce kardeşim.
Ha, moderatör yaptım. Arkadaşlar herkes Hebele'ye gitsin. Buradaki 3000 kişi Hebele'ye gidiyoruz.